Merhaba arkadaşlar. Ee, uzaktan işlediğimiz derslerin dördüncüsüne hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizde e, yine adi diferansiyel denklemlerin e, başlangıç değer problemlerinin çözümleri için yaklaşık e, çözüm arayan yöntemlerden birine bakacağız. Bu da Runge Kutta yöntemi. Biliyorsunuz artık uygulamalarda birçok diferansiyel denklemin çözümünü bulmak mümkün olmuyor. Onun için denklemlerin yaklaşık değerlerini, yani çözümün yaklaşık değerini hesaplamak önemli bizim için. Bu yöntemlerden, yani başlangıç değer problemlerini çözmek için kullandığımız yöntemlerden biri de Runge Kutta yöntemi. Biz de bu derste Runge Kutta yöntemi ile ilgili bilgi verip ondan sonra da örnek çözeceğiz. Aslında elimizde Taylor yöntemi var. Ama Taylor yönteminde geçen hafta ikinci mertebeden ifade için çözüm yapmıştık. Daha hassas çözümler yapmak istediğimizde daha yüksek mertebeden türevler işin içine girmekte. Dolayısıyla bu türevleri, bu türevlerin karşılığının ne olduğunu bulmak biraz zorluk yaratıyor. Yüksek mertebeden türevlerle uğraşmak. Bu ihtiyacı önlemek için Runge Kutta yöntemi F T Y değerini daha fazla noktada değerlendirip Taylor yöntemi kadar hassas bir sonuç vermeye çalışır. Yani yöntemin genel formu aslında ekranda gördüğünüz gibi bir önceki adımdaki Y N'ye H çarpı bir F T N Y N H ekliyoruz. Yine Y T sıfır Y sıfır şeklinde. Buradaki F fonksiyonu T N T N artı bir aralığında çözümün bir çeşit ortalama eğimi olarak görülebilir. Ee, ama yine Taylor yöntemine benzer davranıyor bu da. İkinci basamaktan e, Runge Kutta yönteminin ne olduğunu anlatmaya çalışalım şimdi. Bu büyük F fonksiyonunu ekranda görüyorsunuz. Eşitlikte B bir F T'ye B iki F işte parantezin içinde T artı alfa H virgül Y artı beta H F diye ifade edilmiş. Buradaki e, alfa, beta, B bir, B iki katsayılarını e, yapılan hatayı e, H küpten küçük olacak şekilde, H küpün bir katından küçük olacak şekilde belirlemek istiyor Runge Kutta yöntemi. Bunun için de bu B bir, B iki, alfa, beta katsayıları nedir? Bunu bulmaya çalışıyor. Yine standart başlangıç değer problemimize bakalım. Y'nin türevi eşittir F, Y T sıfır eşittir Y sıfır. Ee, burada tabi her zamanki gibi F önceden verilmiş iki değişkenli bir fonksiyon ve F T sıfır Y sıfır da çözüm eğrisinin geçtiği verilen bir nokta. Her zamanki gibi aralığı T sıfır B aralığını eş parçalara böleceğiz. N eş parçaya bölüp bölüntü noktalarını da T N eşittir T sıfır artı N çarpı H şeklinde belirtiyoruz. Ve e, bölüntü noktalarındaki çözümün değerini de Y N ile gösteriyoruz. Şimdi e, burada y'nin ikinci türevi, y'nin yukarıda y'nin türevi eşittir f yazıyor ya. Orada o f hem t'ye hem de y'ye bağlı bir fonksiyon aslında. Onun bir kere daha türevini aldığımızda nedir? E, t'ye göre türevi, f'nin t'ye göre türevi ve f'nin y'ye göre türevi çarpı f olacak. Y'ye de bağlı, y de t'ye bağlı olduğu için. E, dolayısıyla e, y, n'nin ikinci türevi eşittir ft, yani f'nin t'ye göre türevi artı f'nin y'ye göre türevi çarpı f gibi bir şey elde etmiş oluyoruz. Ee, burada sabitleri bulmak için e, uygun işlemler yapılınca e, katsayılar B iki sıfırdan farklı olmak üzere B bir bir eksi B iki, alfa beta da bir bölü iki B iki şeklinde bulunuyor. Ee, burada yapılan işlemler biraz uzun ve çok da anlaşılmasına gerek olmadığı için araya almadım. Ama uygun şekilde işlemler yapıldığında aslında bu alfa, beta, B bir ve B bir sayılarının aslında hepsinin B ikiye bağlı olduğu ve işte B birin bir eksi B iki, alfa ve beta'nın da bir bölü iki B iki olduğu görülüyor. Yani ikinci mertebeden Runge Kutta yönteminde B ikinin seçimine bağlı her şey. Ee, yani burada B ikiyi uygun şekilde her türlü değer almak mümkünse de çoklukla bir bölü iki, üç bölü dört ya da bir değerleri hesap yaparken kullanılıyor. Ve B ikiyi bir bölü iki olarak aldığımızda Y N artı biri ekranda gördüğünüz şekilde, e, olacağını görüyoruz. Yani, e, daha önce gösterdiğim Y N artı bir eşittir Y N artı diye giden ifadede B bir, B iki, alfa beta yerine yazıldığında, e, orada Y N artı birin ekranda gördüğünüz şekilde elde edileceğini görebilirsiniz. Şimdi yine standart örneğimize gelelim. E, y'nin türevi eşittir eksi y artı iki kosinüs t. Y'nin sıfırdaki değeri de bir olsun. Bu başlangıç değerinin sıfır nokta beşteki, e, yaklaşık değerini bu sefer Runge Kutta yöntemini kullanarak, e, bulmaya çalışalım. Az önce yazmıştık, e, bir bölü ikiye karşılık elde ettiğimiz formülü. Şimdi burada T sıfır sıfır, e, Y sıfır bir ve F T Y'de eksi y artı iki kosinüs t. Yukarı bakarsanız en üstte y'nin türevi eşittir eksi y artı iki kosinüs t var ya. Neydi? Y'nin türevi eşittir F T Y şeklindeydi. Dolayısıyla buradaki f'miz eksi y artı iki kosinüs t. Şimdi bunları, e, yn artı bir eşittir yn'li ifadede yerine yazalım. E, H'miz de sıfır bir olsun. E, söylemedim ama direkt yazmışım oraya. sıfır bir bölü ikiyi görüyorsunuz. H bölü ikide. Y sıfır birdi hatırlarsanız. T sıfır sıfırdı. Bunları uygun şekilde yerine yazdığımızda, e, gördüğünüz bir virgül sıfır doksan dört değer, e, doksan dörtlü değeri elde ediyoruz Y bir için. Y iki için e, aslında o formülde her şeyi yerine yazıp düzenledikten sonra Y N artı birin Y N, T N ve T N artı bire bağlı olarak ekranda gördüğünüz gibi Y N artı bir eşittir sıfır dokuz yüz beş Y N, sıfır sıfır dokuz kosinüs T N, sıfır tam onda bir kosinüs T N artı bir şeklinde olduğunu bulabilirsiniz onların hepsini yerine yazdığınızda. E, bu durumda direkt Y N'yi ve T N'yi yazarak Y ikiyi hemen bir on yedi seksen bir, Y üçü bir yirmi dört doksan dokuz, Y dördü bir otuz doksan iki ve Y beşi de bir otuz beş elli beş olarak buluyoruz. Ee, denklemin çözümü, bu denklemi yani başlangıç değer problemini doğrudan çözebiliyorduk ve denklem, e, problemin çözümü sinüs t artı kosinüs t'ydi ve onun sıfır beşteki değeri bir otuz beş yetmişti. Biz de y sıfır beşi bir otuz beş elli beş bulduk. Gördüğünüz gibi, e, binde, e, yani on üzeri eksi ikiden daha küçük bir hata yapmış oluyoruz burada. Oldukça tatmin edici bence. Ee, tabii B ikinin farklı değerler aldığında formüller nasıl değişiyor onu görmek adına eğer B ikiyi bir olarak alırsanız da Y N artı birin ekranda gördüğünüz gibi, e, kullanılabileceğini söyleyebiliriz. E, yani bu formülü de ayrıca B ikinin bir değerine karşılık kullanabilirsiniz. Bu derste, e, Runge Kutta yöntemiyle ilgili, e, bilgi verip, e, onunla ilgili bir örnek çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.